İyi günler arkadaşlar. Bugün YDS kelimeye devam ediyoruz. İlk kelimemiz ostentoso, gösterişli. Los ricos son ostentosos. Zenginler gösterişlidir. Ya da çok gösterişli bir servete sahipsin. Opulento, zengin. Una dieta opulenta, zengin bir diyet. Yani çok parası olan, gerçekten zengin olan anlamına gelebilir opulento. Fabuloso, espectacular, ikisi de muhteşem anlamına geliyor. Aralarında birkaç küçük fark var, değinmeyeceğim. İkisi de muhteşem anlamına geliyor. Extenuante, yorucu anlamına geliyor. Extenuante. Inigualable, eşsiz, eşsiz anlamına geliyor. Tiene una belleza inigualable. Eşsiz bir güzelliğe sahip. Imprescindible, gerekli anlamına geliyor. Una actitud positiva no es imprescindible. Pozitif bir tutum, pozitif bir tavır gerekli değildir. Imprescindible, gerekli. Lamentablemente, desgraciadamente ikisi de ne yazık ki anlamına geliyor. Ayrıca lamentablemente maalesef anlamına da geliyor. Manar, buna yıldız atmak istiyorum. Yani bu tarz şeyler çok fazla çıkıyor. Bu kalitedeki kelimeler, ileri düzey kelimeler direkt soruya YDS. Onlarca örneği var zaten. Suyun çıkması. Neden suyun çıkması yazdım? Normalde bir şeyin çıkması bir kaynaktan bir sıvının çıkması. Ama bu sıvı hep su olduğu için suyun çıkması olarak çevirdim. Kuyudan kola çıksaydı kolanın çıkması yazardım. Manar. Alegre ver el agua manar del pozo. Kuyudan suyun çıkmasına sevindim. La Fuente, bu arada bu gerçek bir haber. Alttaki de gerçek bir haber. La Fuente de Biba Tobin vuelve a manar agua 30 años después. Diyor ki Biba Tobin çeşmesi 30 yıl sonra yeniden su aktı diyor. Yeniden su çıktı diyor. Yani kısaca manar bir kaynaktan suyun çıkması. Mesela şöyle bir şey verir. Şuradaki fiili boş bırakır, fiil eklemenizi ister. Bir kaynaktan su çıkıyorsa manar. Çeşmeden su akması o da manar oluyor. Şimdi manar suyun çıkması. Kaynak ne oluyor? Şu bizim el manantial. El manantial dediğimiz kaynak. Los manantiales kaynaklar. Los manantiales de agua. Su kaynakları. Doğal su kaynakları.
Los manantiales de agua doğal su kaynak. Su kaynakları da doğal su kaynakları işte. Ona söyleniyor. Repleto dolu. Una piscina repleta de gente. İnsanla dolu olan havuz. Ahogarse boğulmak. Exultante sevinçli, mutlu. La exultación sevinç. El objetivo hedef, amaç. Examinar muayene etmek, incelemek, teftiş yapmak. Examinarse sınav olmak anlamına da geliyor. <clears throat> Examinar sınav yapmak anlamına gelmiyor. Ama examinarse sınav olmak anlamına geliyor. Examinarse sınav olmak, muayene olmak. El examen sınav aynı şeyden geliyor. El paciente ya da la paciente hasta anlamına geliyor. Direkt paciente sabırlı anlamına geliyor. Impaciente sabırsız anlamına geliyor. La impaciencia sabırsızlık anlamına geliyor. Sorularımıza bakalım şimdi. Bolivia es todavía una tierra de aventuras. Ve virgül. Diyor ki Bolivya diyor hala macera ve bir şey ülkesi. Hangisi olabilir? Şöyle bakınca arada V eklemiş. Arada V eklediği için macerayla yakın bir şey bulmamız lazım. İlk mantık bu. Hangisi olabilir mesela macerayla yakın? Rincones köşe mesela. Rincones köşeden bahsediyor. Doğaldan bahsediyor. Heyecandan bahsediyor. Emociones heyecandan bahsediyor. Macera ve heyecan. Bak V ile bağlı en mantıklı macera ve heyecan oluyor hani. Çünkü V ile bağlamış. Anlam bakımından en mantıklısı o oluyor. Yoksa hepsi olur. Yani hepsini yazabiliriz. De gentes antiguas y ciudades. Burada virgülle ayırmış. Şimdi burada virgülle ayırmasaydı bu heyecan olmayabilirdi. Çok farklı bir şey anlaşılabilirdi. Hata yapılabilirdi. Yani mesela emociones heyecan. Eski insanlığın heyecanları olurdu virgül olmasaydı. Eski insanlığın heyecanları. Ama Bolivya'nın heyecanlı olduğundan bahsediyor. Yani virgüle dikkat etmek gerekiyor. Yazayım.
Gentes antiguas y ciudades coloniales. Aquellos que caminos curiosos. Bakalım aquellos que curiosos. Mantıktan gideceğiz yine maalesef. Mantıktan gideceğiz. Bolivya'dan bahsetti. Bolivya'nın heyecanlar ve maceralar şehri olmasından bahsetti. Buna göre ona göre bir şey olması lazım. Caminos curiosos diyor. Yani yollar diyor. Hani meraklı yolları aramak. Hani meraklı bir yol aramak olması gerekiyor. Çünkü bir macera varsa, bir heyecan varsa, macera varsa burada da demiş ki meraklı yollar demiş. Yani aramak olur. Hani bunları aramak gerekir gibi buscan oluyor. Yani biraz zor bir soru ama mantıktan yapıyorum. Yukarıda maceradan bahsetmiş, heyecandan bahsetmiş. Burada da yollardan bahsetmiş. Hani merak olan yollardan bahsetmiş. Onları aramak olur. Cevabımız buscan. Yani şöyle koyayım. Yani her kelime anlaşılsa bile yanlış yapılabilecek zor bir soru olmuş. Buscan, que buscan caminos curiosos llenos de sorpresas. Meraklı yollar aramak, işte meraklı yollar aramak ve sürprizlerle dolu meraklı yollar aramak. Pueden los restos artísticos. Bakalım yine mantıktan gideceğiz. Bolivya şehrinden bahsediyor. Bolivya ülkesinden bahsediyor. Bolivya ülkesinin macera dolu olmasından bahsediyor. Sürprizlerle dolu olduğundan bahsediyor. Bunlardan sürprizlerle dolu olduğundan bahsediyorsa bunların keşfedilmesi gerekir. Keşfetmek fiili descubrir. B şıkkı. Yani tamamen mantıktan gidiyorum. Bu ülke sürprizlerle doluysa keşfedilmesi gerekir. Cevabımız B şıkkı descubrir. Pueden descubrir los restos artísticos del sonuncusuna geldik. Sonrakine geldik. Bu basit. Buna el article'ı koymuş. El article'ı koyduğu için zaten públicos gitti. Yani çoğul çünkü. Indios gitti. Población gitti. Burada bir Aymara'dan bahsediyor. Aymara insan olmadığı için yani el gente ya da la gente olabiliyor. Ama Aymara insan olmadığı için bunu dememiz gereken tek şey pueblo. Çünkü article'dan gittim. A şıkkı.
Del Pueblo Aymara. El Lago Titicaca. Con su azul. Geldik. Mavi bir şeyiyle bahsediyor. Yine mantıktan gideceğiz. İlk başta Bolivya ülkesinden bahsetti. Güzelliklerinden bahsetti. Sürprizler dolu olduğundan bahsetti. Bir köyden bahsetti. En sonunda bir gölden bahsediyor. Köyden bahsetti, gölden bahsediyor. Ve diyor ki göl diyor mavisiyle bir şey mavisine sahip diyor. Bir gölden bahsediyor. Göl bir şey mavisine sahip diyor. Olabilecek tek şey eşsiz kelimesi olabiliyor. Diğerleri olmaz. Eşsiz bir cevabımız D şıkkı. Bugünkü dersim bu kadar. Hepiniz sağlıcakla kalın.